Bugün görüşler bölümünde üniversite sınavı sonrası gerekli taban puanı alan öğrencilerin ve ailelerinin heyecan içinde geçirdikleri bir dönem, tercih dönemine ilişkin bilgiler aktarmak istiyoruz sizlere. Eğitim uzmanı Oğuzhan Topçu stüdyo konuğumuz. Günaydın, hoş geldiniz. 23 Temmuz'da başladığı süreç 3 Ağustos'a kadar devam edecek. Önümüzdeki hafta sonuna kadar. Şu günlerde eğer öğrencilik hayatı boyunca ya da sınava hazırlanırken kafasında tercihler oluşmayan, kararsız kalan ya da sonuçla ilgili beklentilerin üstünde ya da altında bir puanla karşı karşıya kalan öğrenciler biraz sıkıntılı, kararsız, sancılı günler geçiriyorlar.
Evet. Evet, tabii bunun yanında bir de sonuçların çok iyi yorumlanamaması var.
Hı hı.
Çünkü ÖSYM geçen yılki hesaplama tekniğini bu sene değiştirdi. Ben birazcık ondan bahsedip konuya girmek istiyorum.
Evet, bu ne kadar kafa karıştırdı peki?
Şimdi öğrencilerin en büyük hataları puanlarına bakıp tercih yapmaktı. Aslına bakarsanız bu yıllardır yapılan bir hataydı ama ÖSYM artık bu hatadan döndü ve adayların başarı sıralarına göre tercihlerine yer vermelerini istedi. Çünkü puanlarda her sene değişiklikler meydana geliyor. Örneğin bu sene 330 olan puan geçen senenin 330 olan puanını karşılamıyor. Bu sene 330 bakıyorsunuz önceki senenin 300 puanına kadar inebiliyor. Onun için de adayların mutlaka başarı sıralarına bakmaları gerekiyor. ÖSYM bunu çok güzel ifade etti. Daha sonra da puanlamada bir değişikliğe gidildi. Dendi ki geçen seneye bakıldığında tabii bu birçok adayın puanının hesaplanmamasına yol açmıştı. Sınavın ilk bölümünü bütün adaylar çözüyor. İkinci bölümde ancak tüm adaylar aynı bölümde şey yapmıyorlar. MF öğrencileri sayısal ve fen bölümünü, TM öğrencileri de edebiyat, sosyal ve matematik bölümlerini çözüyorlar. Ve iki bölümden de yarım net çıkmaması durumunda adayların puanı hesaplanmıyordu. Ancak bu sene ÖSYM bunu değiştirdi. Ve dedi ki ikinci bölümde yarım net zorunluluğunu tek bölüme düşürüyorum. O zaman şöyle bir sonuç ortaya çıktı. Tüm MF öğrencilerinin eşit ağırlıklı puanları hesaplandı. Ancak geçenki listelere baktığımızda biz eşit ağırlıklı öğrencileri ayrı bir sırada, MF öğrencilerin sayısal bölümden giren öğrencileri de ayrı bir sırada görüyorduk. Ancak bu sene bu sıralar karıştı. Ve sıralar karışınca da adayların kafası birazcık karıştı. Çünkü gelen sonuçlar adayları çok tatmin etmedi başarı sırası adına. Şimdi baktığımızda ÖSYM'ye yine burada bir teşekkür etmemiz gerekiyor. Çünkü bu sistemde yapılan değişikliği geçen seneki verilere uyarlayarak bu sene kılavuzu tekrar oluşturdu. Bu ne demek? Ben şu şekilde ifade etmek istiyorum. Geçen sene örneğin Hacettepe İngilizce İşletme bölümüne baktığınızda eşit ağırlıklı listede o bölüm en son 5500'lerde bir adayı bölüme kabul etti.
Başarı sıralamasında.
5500. olarak. Ancak bu sene kılavuzda verdiği veriye bakarsanız 9270'lerde gözüküyor o bölüm. Bunun nedeni de şu.
Yapılan sistemde yapılan değişikliği bir önceki seneye uyarladılar ve en son 5500'de yer alan adayı 9270. olarak ilan ettiler. Yani listeyi bir anlamda karma listeye çevirdiler. Bu çok önemli. Çünkü adaylar şöyle bir hata yapıyor. Diyor ki ben 10.000'inciyim. O zaman ne yapmalı? İşte benim listemin içerisinde 5000 tane yaklaşık MF öğrencisi vardır. O zaman ben 5000'inciyim. Daha sonra da ÖSYM'nin karma listesine bakarak, yani en büyük hata burada, içerisindeki MF öğrencilerini çıkarıyor ama tercihi yaparken de ÖSYM'nin verdiği karma listeye bakıyor. O zaman şuna çok dikkat etmek gerekiyor. Hiç kafamızın karışmaması gerekiyor. Çünkü ÖSYM gerçekten çok güzel bir çalışma koydu ortaya. Bize verilen sonuç belgesiyle ÖSYM'nin kılavuzundaki sonuçlar tamamen örtüşüyor. Yani biz hiçbir şekilde TM ya da MF hiç önemli değil. Sıramızda bir oynama yapmayacağız. Bize gelen sonuç belgesindeki sıra neyse biz direkt o sırayla ÖSYM'nin kılavuzda verdiği sıraları karşılaştıracağız. Çünkü o kadar çok yapılıyor ki bu hata ve öğrenciler çok doğru yönlendirilmiyor. Örneğin 70 binlerde olan bir aday kendisinin 30 binlerde, 35 binlerde yer alacağını zannediyor. Bu çok önemli bir noktaydı. Onun için verilen sıra direkt kılavuzdaki sırayla karşılaştırılacak.
Evet, yani geçen yıl ortaya çıkan sıralama rakamlarıyla bu yıl arasında farklar var ve bunun en doğru rehberi ÖSYM'nin hazırladığı rehber kılavuz. Çünkü onların ifadesiyle benzetim ya da simülasyon yapıldı ve öğrencilere tek doğru kaynak olarak sunuldu.
Evet.
Siz de ondan şaşılmaması gerektiğini söylüyorsunuz.
Kesinlikle, yani ÖSYM'ye burada çok da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü önceki yıllarda biz yani müneccimlik yapıyorduk. Diyorduk işte 10.000 kişi, bunun 5.000'i şöyledir. İşte o 5.000'de de ilk 4.500 yerleşirse, ya tahminler, varsayımlar üzerinden hareket ediyorduk. Ancak ÖSYM bu sene bunu kaldırdı ve dedi artık başarı sırasına geçiyoruz. Sistemde değişiklik var. Ben de onu uyarladım. Hiçbir şekilde herhangi bir yorum getirmeden sınav sonucu üzerine direkt oradaki sırayla kendi sıramızı karşılaştırmak suretiyle tercihlerimize yer vereceğiz.
Evet. Şu anda hala bu sıralamayı nasıl yapacağı konusunda kararsızlık yaşayanlara önce neye karar vermeleri gerektiğini söylemeliyiz.
Evet. Şimdi öğrencilerin öncelikle kendilerini iyi tanımaları gerekiyor, iyi analiz etmeleri gerekiyor. Ondan sonra da kendilerine en uygun bölümü seçmeleri gerekiyor. Tabii bölüm seçimlerinde öğrenciler çok bilinçli değil. Baktığınızda örneğin bir makine mühendisliğini ele alalım. Makine mühendisliği zannediliyor ki sadece işte makinalarla uğraşır, otomotiv sektöründe yer alır. Ancak makine mühendisliğinin o kadar çok dalı var ki tabii bu dalı da rehber öğretmenlerin, annenin babanın çok fazla bileceğini ben zannetmiyorum. Onun için adaylara şunu öneriyorum. Şu an birçok üniversitenin tanıtım günleri başladı. Mutlaka oraya gidilsin.
Oradaki öğretim görevlileriyle görüşülsün, oradaki seminerlere katılınsın. Okullar çok iyi gezilsin, sosyal imkanları araştırılsın. Ancak o bölümün tanınması noktasında söylediğim gibi oradaki öğretim görevlileri çok önemli. Bunun yanında mutlaka o bölümde okuyan bir öğrenciyle de görüşülmesi gerekiyor. Artı o mesleği icra eden dışarıda profesyonel o işle uğraşan insanlardan da yardım almak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü şunu görüyoruz biz. Şu an her bölümün iş hayatındaki geçerliliği farklı. Ancak baktığınızda tabii okulların internet sitelerinde de bölümler hakkında bilgiler var. Hangi meslek dalına girerseniz girin insan diyor ki bu meslek hepsinden daha iyi. Örneğin ziraat mühendisliğini bir okuyorsunuz. İşte Avrupa Birliği giriş sürecinde anlatılanlar o kadar güzel şeyler ki. Oradan çıkıyorsunuz, gıda mühendisliğine giriyorsunuz. Diyorsunuz ben gıda mühendisi olmalıyım. Makineye bakıyorsunuz, evet makina en iyi bölüm. Ha, bu anlamda öğrencinin kendini çok iyi tartması ve mesleği çok iyi bilmesi gerekiyor. Ama bunun yanında gerçeklerle de yüzleşmek gerekiyor. Onun için de iş hayatında o işle uğraşan, o mesleği edinmiş insanlardan mutlaka yardım almak gerekir diye düşünüyorum.
Evet, hangi koşullarda çalışıyorlar, kazançları nedir, nasıl bir çevre, bütün bunlar.
Kesinlikle bunlar çok önemli çünkü verilenlerle örtüşmediğini görüyoruz biz. Adaylar bunu netleştirdikten sonra tercihlerini yaparken şu hataya da düşüyorlar. Öncelikli olarak üniversite adını tercih ediyorlar. Örneğin ben işte inşaat mühendisi olmak istiyorum. Ama inşaat mühendisliğinde örneğin ODTÜ'de kazanma şansım yoksa Gazi ya da işte Eskişehir Üniversitesi'nde inşaat mühendisliği alma şansım varken sırf adından dolayı ben ODTÜ'de çevre mühendisliği, gıda mühendisliği, işte metalürji malzeme mühendisliğinde okuma kararı alabiliyorum. Biz de şunu öneriyoruz adaylara. Örneğin ODTÜ olmasının adına ODTÜ fizik bölümü yazılıyor. Biz de hemen altına daha düşük puanlı Hacettepe Üniversitesi'nin, Gazi Üniversitesi'nin fizik bölümlerini ekliyoruz. Öğrenci hemen tabii tepkisini ortaya koyuyor. Hayır ben fizik o zaman niye yazdın? Fizik okumak istemiyorsan hiçbir şekilde listende fizik bölümüne yer vermeyeceksin. Üniversitenin adı ne olursa olsun. Çünkü şu unutulmamalı. Üniversite bizim 4 ya da 5 sene zaman geçireceğimiz bir yer. Ama biz mesleğimizde bir ömür boyu karşı karşıyayız. Onun için önce bölümü tercih edelim. Ondan sonra da o bölümle ilgili en iyi eğitimi hangi üniversite veriyorsa orayı hedefleyelim. Bu da çok çok önemli bir nokta. Liste oluşturulurken ÖSYM bize 24 tane tercih hakkı verdi. Biz ilk etapta olabildiğince yelpazeyi açalım. 35 tane 40 tane bölüm çıkaralım. Tabii bu bölümler oluşturulmadan önce tespit edilmesi gereken önemli noktalar. Biz özel üniversite tercihinde bulunacak mıyız? O tespit edilsin. Biz bulunduğumuz ilden başka illere okumaya gidebilecek miyiz? Bu tespit edilsin. O illerdeki ayrım yapıldıktan sonra bölümler üzerinde yoğunlaşıp Tespit ettiğimiz okullardaki, illerdeki o bölümle ilgili en iyi yerleri listemizde sıralayalım. Daha sonra karşılaştırma usulüyle 5. tercihimize bakalım, 6. tercihimize bakalım. Benzer aynı bölümlerin farklı üniversitelerdeki yerlerine bakalım. Buna göre de o listedeki sayıyı azaltmaya çalışalım. Bizim illa 24 tane tercihimizi doldurmak gibi zorunluluğumuz da yok. Tek tercih de yapabiliriz, 5 tercih de yapabiliriz. Bu tamamen bize kalmış bir şey. Ona göre o listeyi bir düzenleyelim. Ve şu çok önemli bir nokta. Başarı sıramızın %10 altı, %10 üstü. Örneğin biz 20 bininciysek 18 bin, 22 bin aralığında da çok dikkatli bir sıralama yapalım. Çünkü bizim kazanma ihtimalimizin en yüksek olduğu yerler oralar. %10 altı, %10 üstü. Bu anlamda oradaki liste sıra oluşturulurken şunu öneriyorum ben. Puanları kapatalım ve bölümlerin isimlerine göre de bir istek sırası oluşturalım. Çünkü adaylarda şöyle yanlış bir kanı da var. Sıra olarak bakıldığında puanı yüksek olan bölüm yukarı, düşük olan bölüm aşağı. Tamam, bu bir anlamda doğrudur ama çok küçük sapmalarda biz yerlerini değiştirebiliriz. Çünkü puan öğrencinin sırayı oluşturmasında çok önemli. Puanı kapatıp adaya sorduğunuzda 5. tercih ile 6. tercihi yer değiştirebiliyor aday. Puana sıraya bir anlamda küçük farklılıklarla, %10 farklılıklarla bakmayabiliriz. %10 artı, %10 eksi bizim çok dikkat edeceğimiz nokta.